Daha önce hiç farklı ayarlar yapabildiğiniz bir makine ile hiçbir ayar yapamadığınız daha basit bir makine arasındaki çekimlerin birbirinden nasıl farklı görüneceğini merak ettiniz mi? Bugünkü videoda aynı koşullarda üç farklı fotoğraf makinesini test ederek bu soruyu cevaplamaya çalışacağım. Sonuçları merak ediyorsanız izlemeye devam. Selam, ben Nural, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir analog fotoğrafçılık videosuyla buradayım. Bugünkü çekimde hedefim aynı ışık koşulları altında, yani aynı noktada birbirinden teknik olarak farklı ayarlara sahip üç farklı fotoğraf makinesiyle aynı filmi kullanarak çekimler yapmak. Ve bunun sonucunda çok daha basit bir makinenin bana verdiği sonuçla çok daha karmaşık, daha fazla ayar yapabildiğim bir makinenin bana verdiği sonucu karşılaştırıp aralarında nasıl bir fark olduğunu gözlemlemek. Bunun için üç makine seçtim. Bunlardan bir tanesi hiçbir ayar yapamadığınız, şu an benimki düz siyah görünüyor üstünü çıkarttığım için, ama Lomography'nin Simple Use fotoğraf makinesi. Teknik olarak bu makine tek kullanımlık diye geçiyor ama içindeki filmi bitirdikten sonra yeniden film takıp kullanma şansınız var. Piyasadaki bazı diğer işte Kodak, Fuji gibi tek kullanımlıklarda genelde şu arka kapağı kırıp filmi çıkartmak gerekiyor. Bundaysa yanda bir açma yeri var. Oradan açıp yeni film takabiliyorum. Bunun teknik değerlerine gelecek olursam bunda hiçbir şekilde enstantane ve diyafram ayarı yapamıyorum. Bu iki ayarım sabit. Diyafram olarak f dokuz diye bir ayara sahip. Enstantane olaraksa bir bölü yüz yirmi enstantaneye sahip. Yani bu da şu demek, güneşli on altı kuralına göre değerlendirecek olursam içine yüz I S O bir film taktığımda aslında bu enstantane ve diyafram değeri benim ancak parçalı bulutlu ortamlarda çekim yapmama olanak sunacak bir değer. Başka bir ayar yapamadığım için de birazcık bunu aklımda tutarak çekim yapmam gerekiyor ve bu ayarların kurtarmayacağını düşündüğüm yerlerde flaşla çekimi desteklemem gerekiyor. Birinci seçeneğimiz bu. Yani hiçbir ayar yapamadığımız tamamen basit bas çek bir makine. İkinci karşılaştıracağım model Lomo L C A Plus, yani Lomo L C A artı olacak. Burada yine enstantane ve diyafram ayarlarına ben karar veremiyorum. Makine kendisi bu ayarlara otomatik olarak karar veriyor. Ama bunda yaptığım şey, şuradan filmin I S O değerini tercih ettiğimde, yani makinenin içerisine taktığım filmin I S O'sunu buradan seçtiğimde makine pozlama süresini benim için otomatik olarak ayarlıyor. Bu da iç mekanda pozlama yaparken aslında makinenin gerektiği durumlarda uzun pozlama yapmaya kendi karar verdiği anlamına geliyor. Onu da şuradan ayırt ediyorum aslında. Şu an mesela iç mekandayım ve diyelim ki makinemin içinde yüz I S O bir film var.
Şöyle baktığımda iki tarafta da ışık yandı. Bu ortamın ışığı kısa bir enstantane için yeterli değil. Makine biraz uzun pozlama yapacak. Makineyi sabit tut demek. bin altı yüz gibi çok daha hızlı bir I S O değerine sahip bir film kullansaydım o zaman tek bir ışık yanıyor. Yani makine yine kısa pozlama yapacak demek. Bundaki ayarımı içine taktığım filme göre yapacağım ve sonrasında hiçbir şey düşünmeden çekim yapacağım. Üçüncü seçeneğimiz ise çok daha karmaşık diyebileceğim bir S L R fotoğraf makinesi. Bu benim <laughs> yakın bir iki videoya baktıysanız eğer görmüşsünüzdür. En yeni fotoğraf makinelerimden bir tanesi ya da benim için yeni olan bir model kendisi Nikon F G yirmi. Bunda yine şuradan I S O değerimi seçebiliyorum. Yani makinenin içerisine taktığım filmin I S O'sunu buradan tercih ediyorum. Ama devamında hangi diyafram ayarını kullanacağım ya da hangi enstantane ayarını kullanacağım o bana kalmış. F üç buçuk ile yirmi iki arasında farklı tercihler yapabiliyorum. Enstantane konusundaysa bir bölü bin gibi çok hızlı bir enstantaneden bir saniyeye hatta bulb moduna kadar farklı tercihler yapabiliyorum. Bu da benim için aslında iç mekanda çekim yaparken çok daha fazla özgürlük anlamına geliyor. Çünkü üç buçuk gibi açık bir diyafram ayarıyla nispeten kısa bir enstantane ayarını da tercih edebilirim. Ya da daha uzun pozlama yapıp biraz daha kapalı bir diyaframla da çekim yapabilirim. Bu tamamen bana kalmış. Şimdi çekime geçmeden önce makinelere film takalım. Makinelerin üçüyle de çekim yaparken aynı filmi kullanacağım ki koşullarım aynı olsun. Bunun için bir adet Kodak dört yüz I S O normal renkli negatif film satın aldım. üç makine ile aynı ortamda çekim yapacağım için aslında tahmin edersiniz ki üç tane otuz altı poz harcamak istemiyorum. Çünkü hem üç çarpı otuz altı pozu doldurmak zaman alacak benim için, hem de aynı ortamda çekim yapacağım için o kadar çok fotoğraf çekmeme gerek olacağını düşünmüyorum. Bunun için de bu filmi üçe böleceğim. Metraj olarak baktığınızda otuz altı pozluk normal otuz beş milimetre film yaklaşık bir buçuk metre uzunluğunda oluyor. O yüzden ben şöyle işte elli santim kadar bir metre ayırdım bir yerden. Bir de şöyle daha önceden kullandığım film banyosunu yaptığım ama şu kısımları açıkta olan birkaç tane kutum var. Karanlık oda torbasında bu filmden elli santimlik iki parça kesip şunlara yapıştırıp içine saracağım. Sonrasında da üçüncü parça zaten bunun içerisinde kalacak. Yani otuz altı pozluk filmi üçe bölmüş olacağım ve her makine ile yaklaşık on bir, on iki, on üç poz gibi bir şey çekeceğim.
Filmi böldüm. Şimdi makinelere takma kısmına geçeceğim hızlıca. Öncelikle Simple Use'la başlayıp sonra diğer iki makineye takacağım. Çünkü bu makinenin mantığı diğerlerinden biraz daha farklı. Bunda film taktığınızda aslında filmi sonuna kadar ileri sarıyorsunuz. Sonra her poz çektikten sonra metal kutunun içerisine geri sarıyorsunuz. Çünkü tek kullanımlık bir makine mantığıyla çalışıyor. O yüzden hızlıca ona filmimi takarak başlayacağım. Bu arada henüz yapmadıysanız, eğer bu videolardan keyif alıyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her hafta yeni videolarla karşınızda olacağım. Bir yandan da hızlıca filmimi takayım. Şu an bu çekime hazır. Diğer ikisi standart makineler olduğu için onları normal takacağım. Sonrasında çekim kısmını paylaşacağım. Kedimi sabit yakalamışken ilk önce onun fotoğrafıyla başlayacağım. Simple Use'da hiçbir ayarlama yapamıyorum. O yüzden direkt aslında basıp çekeceğim bununla. Lomo L C A'da makinenin içerisinde dört yüz I S O film olduğu için dört yüze aldım. Yakın çekim yaptığım için de sıfır sekize alıyorum. Nikon'da ise üç buçuk diyafram aldım. En açık diyafram değerim bu. Enstantane olaraksa bir bölü sekize aldım. İkinci bir poz olarak şu küçük ayıcığı camın önünde çekeceğim. Yine aynı sırayla önce Simple Use'la çekiyorum. Sonrasında L C A ve Nikon'la çekeceğim. Bu sefer arkadan biraz daha fazla ışık geldiği için enstantanemi bir bölü on beşe aldım. Aynı şeyi bir de ters açıdan çekeceğim. Şu an kamerayı cam tarafına aldım. Koltuğu camın karşısına aldım. Bu sefer bir değişiklik yapıp bu fotoğrafı bir de flaşlı da çekeceğim bununla. Evde yaratıcı olma girişimlerinden bir tanesi de bu tarz küçük ışıklar kullanmak.
Bu fotoğrafı bir elli milimle çektim, bir de seksen milimle biraz daha yakınlaşıp çektim. Çekimi tamamlayıp filmlerimi yıkadım. Şimdi gelelim sonuçlara. En başta görmüştünüz, üçe bölüp aynı filmi kullanarak üç farklı makineyle çektim. Burada şöyle bir bakacak olursak şunlar L C A ile çektiğim kısım, bunlar Nikon'la çektiğim kısım, şu tarafsa Simple Use'la çektiğim kısım. Simple Use'da çektiklerimde neredeyse her iki fotoğraftan bir tanesi boş. Bunun sebebi de aslında flashsız yaptığım çekimlerin neredeyse hiç çıkmamış olması. Simple Use Film Camera teknik değerlerine bakacak olursak bir bölü yüz yirmi enstantane ve f dokuz değerine sahip. Bu değerler her ne kadar dört yüz I S O film kullanmış olsam da iç mekan için aslında yeterli değerler değil. O yüzden de iç mekanda flashsız çektiğim fotoğraflar dediğim gibi ya hiç çıkmadı ya da çok silik çıktılar. Flashlı çektiklerimde ise çok büyük bir sıkıntı yaşamadım. Onlar da çok rahat bir şekilde görüntüyü görebiliyorum. Ama bununla ilgili olarak da flashlı çekimlerde genellikle pek çok makinenin flaşı bir maksimum iki metreye kadar etki ediyor. O yüzden de aslında öndeki obje net görünmekle birlikte arka taraf karanlık çıkıyor. Özellikle masada oyuncaklarımı çektiğim fotoğraflarda oyuncaklar oldukça aydınlık ama arka tarafta balkona bakan cam tamamen karanlık çıktı. Sadece orada flaşın yansıması çıktı. Bu da aslında bize şunu gösteriyor. İç mekanda çekim yaparken hiçbir ayar yapamadığımız makinelerde flaşlı çekim yapmak zorundayız büyük olasılıkla. Eğer sekiz yüz ya da bin altı yüz gibi daha yüksek I S O'lu bir film kullanmıyorsak. Ama bunda da dikkat edilmesi gereken şey flash öndeki objeyi aydınlık gösterecek ama arka taraf karanlık kalacak. O yüzden de ben burada durup odanın diğer ucundaki bir şeyi flash kullansam da net bir şekilde çekemeyebilirim. Yakınlaşmam ve biraz daha yakından flaşı patlatmam gerekiyor. L C A ve Nikon'un durumundaysa iki makinede de aslında iyi kötü ayar yapabiliyorum. Ya da daha doğrusu L C A'nın durumunda ben makineye içine taktığım filmin dört yüz I S O olduğunu söylüyorum yanda bir yerden ayarlayarak. Makine pozlama süresini kendisi ayarlıyor.
Birçok fotoğrafta aslında birazcık uzun pozlama yaptı. O yüzden de fotoğrafların hepsi şurada çıktı. Nikon'un durumunda da ben olabildiğince en açık diyafram değerim olan üç buçuk diyaframı kullandım. Bunu oranladığımda da ev ortamında normal hani ampul ışığında bir bölü on beş gibi bir enstantane süresini tercih ettim. bir bölü on beş ve en açık diyaframımı kullanmamın sebebi enstantane süresi uzadıkça, yani siz deklanşöre bastığınızda makinenin perdesi açık kalmaya devam ettikçe parmağınızın titreşimi ya da o dokunmadan dolayı makinenin titreşimi fotoğrafa yansıyor. Süre bir saniyeye ne kadar yakınsa ya da bir saniyeyi geçiyorsa eğer titreme o kadar bariz oluyor. O yüzden de olabildiğince aslında kısa enstantane kullanmak daha net sonuçlar elde etmeye yardımcı olan bir şey. Benim durumumda dört yüz I S O ve sahip olduğum en açık diyafram üç buçuk olduğu için ev ortamında kullanabildiğim en kısa diyafram değeri bir bölü on beşti. O yüzden de elimden geldiğince makineyi sabit tutarak çekim yapmaya çalıştım. Şimdi gelelim örnek fotoğraflara. Şöyle bir toparlayacak olursam, eğer ki fotoğraf makineniz hiçbir ayar yapmanıza izin vermiyorsa, yani sabit bir enstantane ve sabit bir diyafram değerine sahipse, o zaman iç mekanda çekim yaparken sekiz yüz ya da bin altı yüz gibi özellikle yüksek I S O'lu film tercih etmenizi öneririm. Aksi halde daha düşük I S O'lu filmle çekim yapacaksanız olabildiğince flaşlı çekim yapmakta fayda var. Flaşlı çekimlerde de flaşın bir maksimum iki metreden ötesini etki etmeyeceğini unutmamak gerekiyor. Yani flaşlı çekim yaparken sabit enstantane ve diyaframlı bir makinede aydınlık görünmesini istediğiniz objeye olabildiğince yakınlaşmanızı öneririm ki ön planda o obje aydınlık çıksın, arka taraf mecburen karanlık kalsın. Ayar yapabildiğiniz makinelerde ise aslında biraz daha özgürsünüz. Çünkü farklı ayarlarla odanın ışığının azlığını kompanse etmek mümkün. Ama burada da benim şahsi önerim makinenizin sahip olduğu en açık diyafram değerini tercih edip devamındaysa nispeten biraz daha kısa bir enstantane süresi kullanmak. Örneğin ben kendi evimdeki ampul aydınlığında üç buçuk diyafram değerine bir bölü on beş enstantane ile çekimler yaptım. Burada da bir bölü on beş aslında çok da kısa bir süre olmadığı için Makineyi elimden geldiğince sabit tutarak çekim yaptım ki elimin titreşimi fotoğrafa yansımasın. Umarım iç mekanda bu üç farklı makineyle yaptığım çekim örnekleri sizin için faydalı olmuştur ve gelecek çekimlerinizde daha başarılı sonuçlar elde etmenize yardımcı olurlar. Eğer bu makinelerle ya da bu tekniklerle ilgili herhangi bir sorunuz varsa her zaman yorumlar kısmına yazabilirsiniz. En kısa sürede geri dönüş yapabilirim. Önümüzdeki hafta yine yeni bir videoyla karşınızda olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.